Bir an için düşünün, bir insan kendini herkesten üstün, olağanüstü bir dahi olarak görüyor. Ama aynı zamanda bütün dünyanın ona karşı bir komplo kurduğuna, onu engellemeye çalıştığına inanıyor. İşte bu iki güçlü düşünce birleştiğinde ne olur? Bugün zeka ve paranoyanın kesiştiği o tehlikeli çizgiyi, yani deha sanrısının bir zihni nasıl suça itebileceğini konuşacağız. Evet, bütün meselenin kilitlendiği soru da tam olarak bu. Bir kişi kendini aynı anda hem bir dahi hem de bir kurban olarak görmeye başladığında bu zihinsel denklem bizi nereye götürür? Gelin bu tehlikeli karışımın psikolojideki adımlarını birlikte takip edelim. Bu konuyu doğru anlayabilmek için önce en temel yapı taşını, yani sanrı kavramını netleştirmemiz lazım. Psikoloji dünyasında bu kelime tam olarak ne anlama geliyor? Bakın, psikolojiye göre sanrı önüne ne kadar kanıt koyarsanız koyun, değişmeyen, sarsılmaz bir yanlış inanç demek. Yani şöyle düşünün, karşınızdaki kişiye bütün kanıtlarla güneşin gökyüzünde olduğunu gösterseniz bile o gece olduğuna inanmaya devam edebilir. İşte bu kadar güçlü ve gerçeklikten kopuk bir inançtan bahsediyoruz. Şimdi işin tehlikeli hale geldiği yere geliyoruz. İki tür sanrı burada birleşiyor. Bir yanda büyüklük sanrısı var, bu kişiye sürekli sen özelsin, sen bir dahisin diye fısıldar. Diğer yanda ise kötülük görme sanrısı var, o da ama kimse değerini bilmiyor, hatta başarını engellemeye çalışıyorlar der. İşte bu iki ses birleştiğinde kendini hem dahi hem de mağdur gören o tehlikeli zihin yapısı ortaya çıkıyor. Peki bu yanlış inançlar neden bu kadar önemli? Bakın, P M C gibi çok saygın bir akademik platformda yayınlanan Lisa Bortolotti'nin bir araştırması var ve orada çok kilit bir nokta vurgulanıyor. Sanrılar davranışlarımızı motive etme gücü açısından sıradan inançlarımızdan hiç de farklı değil. Yani bir sanrı ne kadar gerçek dışı olursa olsun bir insanı eyleme geçirmek için en az adalet inancı kadar güçlü bir itici güç olabilir. Peki soyut bir düşünce nasıl olur da somut bir suça dönüşür? Zihindeki bu inanç nasıl oluyor da birinin elinde bir silaha dönüşebiliyor? Gelin bu tehlikeli dönüşümün adımlarına bakalım. Genellikle bu dört adımlık bir yolculuk gibi işliyor. İlk adımda ben olağanüstü bir dahiyim ve her şeyin en iyisini hak ediyorum inancı var. İkinci adımda bu inanç ama insanlar beni anlamıyor, bana haksızlık ediyorlar hissine evriliyor. Üçüncü adımda hakkım olanı onlardan geri almalıyım diye bir gerekçe yaratılıyor. Ve ne yazık ki son adımda bu adalet arayışı şiddete dönüşebiliyor. Elbette bu zihinsel yapıyı besleyen bazı kişilik özellikleri de var. Yoğun narsisizm, geçmişte yaşanan başarısızlıklar veya eleştiriye karşı aşırı hassasiyet gibi. Bu özellikler bir araya geldiğinde kişi kendi zihninde bir kahramanlık hikayesi yazıyor. Ve o hikayede kendisi her zaman haklı, dünya ise her zaman haksız oluyor.
Ve şimdi belki de işin en korkutucu bulgularından birine geliyoruz. Amerikan Psikiyatri ve Hukuk Akademisi'nin çok saygın dergisi J A P L'de yayınlanan bir araştırma çok net bir bağlantı kuruyor. Bir kişinin kendini ne kadar büyük bir zulüm altında hissettiği, uygulayacağı şiddetin derecesiyle doğru orantılı. Yani maruz kaldığına inandığı haksızlık ne kadar büyükse tepkisi de o kadar yıkıcı olabiliyor.
Peki bu kadar karmaşık bir zihin bir suç işlediğinde hukuk ne diyor bu işe? Mahkeme salonunda akıl ve yasa karşı karşıya gelince ne oluyor? İşte şimdi konunun hukuki boyutuna, o büyük ikileme bakacağız.
İşte o meşhur soru. Eğer birini cinayet işlemeye iten şey, gerçeği algılamasını tamamen bozan bir sanrıysa, o kişiyi eylemlerinden ne kadar sorumlu tutabiliriz? Bu, hukukçuları ve psikiyatristleri yıllardır meşgul eden en zor sorulardan biri.
Mahkemeler bu durumu çözmek için aslında çok temel bir soru soruyor. Kişinin zihnindeki bu sanrı, o an yaptığı şeyin yanlış olduğunu anlama yeteneğini tamamen ortadan kaldırdı mı? Yani o kadar mı gerçeklikten kopmuştu ki doğru ile yanlışı ayırt edemiyordu?
Tam bu noktada işler biraz daha karışıyor. Çünkü her güçlü, her saplantılı inanç bir akıl hastalığı belirtisi olan sanrı demek değil. Springer Link gibi yine önemli bir akademik yayın platformu bu ikisi arasındaki o ince ama hayati çizgiye dikkat çekiyor.
Bu tablo, Matis ve Radovic gibi araştırmacıların da vurguladığı o kritik farkı çok güzel özetliyor. Sanrı dediğimizde bir akıl hastalığı belirtisinden bahsediyoruz ve bu mahkemede kişinin cezai sorumluluğunu azaltabilir, hatta ortadan kaldırabilir. Ama aşırı değerli inanç başka bir şey. Bu, kişinin hayatının merkezine koyduğu saplantılı bir fikir olabilir, mesela bir komplo teorisi gibi. Ancak bu durum onu eylemlerinden hukuken sorumlu olmaktan genellikle kurtarmaz. Ve bu ikisini birbirinden ayırmak uzmanlar için bile inanılmaz derecede zor.
İşte tam da bu yüzden bu tür karmaşık davalarda adli psikiyatristlerin görüşü hayati önem taşıyor. Çünkü bir inancın ne zaman sadece güçlü bir fikir olmaktan çıkıp bir hastalık belirtisine dönüştüğüne karar vermek çok hassas ve uzmanlık gerektiren bir iş.
Hadi gelin şöyle bir toparlayalım, bugün ne öğrendik? Birincisi, kendini dahi görme ve zulme uğradığına inanma sanrılarının birleşimi şiddet için gerçekten tehlikeli bir reçete. İkincisi, Sage Journals gibi akademik kaynakların da bize gösterdiği gibi bu tür sanrılar suçlular arasında ne yazık ki daha sık görülüyor. Ve son olarak hukuk sistemi için gerçek bir sanrı ile saplantılı bir inanç arasındaki farkı belirlemek bir davanın kaderini değiştirebilecek kadar kritik ve zor bir mesele.
Ve sizi bu son soruyla baş başa bırakıyorum. Bizim bu benim doğrum diye sıkı sıkıya sarıldığımız herhangi bir güçlü inanç ne zaman o tehlikeli sınırı geçer de bir sanrıya dönüşür? O ince çizgi tam olarak nerede? Belki de cevaplaması en zor soru budur. Dinlediğiniz için teşekkürler.